Özgü Namal kimdir ve nasıl şöhret oldu? Özgü Namal, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde İstanbul'un Üsküdar ilçesinde doğdu. Üsküdar Cumhuriyet Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünde lisans eğitimini tamamladı. Masal Gerçek Tiyatrosu'nda çocuk oyunlarıyla tiyatro oyunculuğuna başladı ve aynı yıl ilk kez Beşi Bir Yerde televizyon dizisiyle kamera önü oyunculuğu deneyimledi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kerem adlı sinema filmiyle beyaz perdeye adım attı. iki bin üç iki bin beş yılları arasında yayımlanan Kurtlar Vadisi dizisindeki Elif Eylül karakteriyle hafızalarda yer edindi. iki bin beşte yılın en başarılı müzikali ve komedi kadın oyuncusu ödüllerini kazandı. iki bin on dört iki bin on beş yıllarında Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasında jüri olarak yer aldı. Reklamcı ve nefes terapisti Ahmet Serdar Oral ile evlendi ve iki çocuğu var. Ahmet Serdar Oral, beş Ekim iki bin yirmi tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Özgü Namal, bir nokta altmış dört metre boyunda, elli beş kilo ve Oğlak Burcu. Sosyal paylaşım sitesi Instagram'da et ozgunamalofficial kullanıcı adıyla yer alıyor.